Türk denizcilik tarihinde adı ilk akla gelenlerden olan Amiral Turgut Reis sadece ülkemizin değil, dünyanın sayılı denizcilerin başında gelmektedir. Deniz savaşlarında gösterdiği üstün stratejik düşünce ve uygulamaları ile faziletli, mücadeleci, korkusuz ve iyiliksever bir insan olarak adını tarihe yazdırmıştır. Bugün Turgut Reis'in doğduğu yer Karabağ'da denizcimizi anıyor olmak mutluluk verici. Bodrum gibi denizle iç içe olan bir kentte denizcilikte kendini cesaretiyle, dürüstlüğüyle, yeteneğiyle ispatlamış kişilikleri Bodrum Belediyesi olarak daima hatırlayacak ve hatırlatacağız. Türk ve dünya denizciliğinin önemli simgelerinden biri olan Turgut Reis'i doğduğu topraklarda anmak için bir araya geldiğimiz bu kıymetli güne katkı sunan herkese teşekkür ederiz. Bu anlamlı günde Turgut Reis'in doğduğu mahallede büyük denizcimizin hatırası önünde saygıyla eğiliyorum.
Buradan da duyurusunu yapmış olalım. Yine bu akşam saat yirmi birden sonra Turgut Reis'le ilgili canlı yayın yapılacaktır.
Öncelikle katılımcılar ve size hoş geldiniz diyoruz. Bodrum Belediyesi'nin bu güzel organizasyonuna neşelendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, maalesef ciğerlerimizi, yüreğimizi yakan Marmaris yangını maalesef iki gündür e, devam ediyor. Başkanımız da kendileri Marmaris'te sizlere saygı ve sevgilerini sunuyorlar.
Çok çok.
Bu güzel organizasyona katılım sağladığı için, gelecek nesillere örnek olacağı için e, çok teşekkürlerini sundular. Saygı ve sevgileri var. E, emeklerinize sağlık diye temennileri var. Evet, Sayın Başkanımız Ahmet Aras bu konuda gerçekten çok takdire şayan. E, sanata, sanatçıya, kültürüne, geçmişine çok sahip çıkıyor. Ve bunu somut adımlarla bir iz kalmasını istiyor. Hatta bizim bir iz bırakanlar diye böyle bir kitabımız var. E, bu kitabımızda geçmişten bugüne kadar Halikarnas'tan e, günümüze e, o kadar çok tarihimiz var ki, e, o kadar çok anlatılacak konular var ki bunlardan bir tanesi de Turgut Reis'tir. Dragot'tur kendisi, denizlerin piridir, her tarafa korku salmıştır. E, bu tür bizim pirlerimizin olduğu eserimizi e, somut olarak basmış ve bunu kütüphanelerimize koymak için en basit olarak bunu yapmıştır. Biz Bodrum Belediyesi olarak ne kadar sanatçı varsa, ne kadar kültür varsa her zaman geçmişimize sahip çıkıp bu geçmişimizi ilerleyen dönemlere aksettirmek için elimizden gelen desteği vereceğimize kesinlikle kararlıyız yani bu konuda.